Merhaba, konnichiwa. Ee, bugün bonsai'nin saksısının içindeki toprağı değiştireceğiz. Köklerini keseceğiz ve budamayı göstereceğiz. Bu keyaki dediğimiz bir ağaç. Tam bu üçüncü ay işte. Tam budama mevsimi. Budama ve toprağı değiştirme mevsimi. Kökleri budanmazsa bunun içi kök doluyor. Ve ağacın artık gelişmesi duruyor. O yüzden e, bugün bunu çıkaracağız. Çünkü toprağını temizleyeceğiz. Ve gereksiz köklerini, fazla şişmanlamış, kalınlaşmış köklerini keseceğiz. Ondan sonra tekrar e, yeni toprakla beraber bunu tekrar buraya dikeceğiz. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi her tarafı kök olmuş. Artık toprak bu şekli almış. Bu şekilde, bunu bu şekilde bırakırsak bunun gelişmesi duracaktır. Şimdi topraklarını temizleyelim. Bunlar gereksiz kökleri de beraber önce bir keselim.
Biraz yıkayalım. Bonsai saksılarının içinde genelde bu şekilde bir veya iki tane kocaman delik oluyor. Ve bu deliği bununla kapatıyoruz. Şu, şey, şu şekilde bir tel hazırlıyoruz. Bir de saksının ters tarafından bu şekilde bu şekilde durduruyoruz. De saksının dibine küçük çakıl taşları koyuyoruz. Suyun drenajını artırmak için, içinde su kalmaması için, suyu, suyu çabuk atması için. Ondan önce köklere gelelim. Toprağı bayağı temizledik. Şimdi köklerini biraz keselim. O makas kesmedi. Çocuğun makasını aldım geldim. Bu işlemi yaparken kökleri kurutmamaya çalışın. Şimdi burası bayağı bir güneşli. O yüzden sürekli suya batırıyorum. Kurumaması için. Bu ağacın aslında bir özelliği yok. Normal bildiğimiz ağaç. Bunu dışarıya bir yere dikersen kocaman ağaç olur. Yani bonsai ağacı dediğiniz şey, özellikle bonsai ağacı diye bir şey yok yani. Sadece bonsai ağacı diye bir şey yok. Hemen hemen her ağaçtan bonsai yapabilirsiniz. Zaten bonsai de saksıda yetiştirmek anlamına geliyor. Artık ne yetiştirirseniz. Bu kalın kökleri kes istemiyoruz. Kökleri kesin. İnce kökleri bırakın.
Aslında buradaki kökler de çok kalın da artık bunun şekli böyle oldu. Köklerini gösteren, gösterişi köklü bir bonsai'm oldu. Artık ona yapacak bir şeyimiz yok. En azından aşağıdaki köklerini biraz bu şişmanları, kalın kökleri azaltalım. Artık biraz da tabii zevk meselesi. Nasıl göstermek istiyorsanız. Artık bu sizin sanatınız yani. Mesela bu kök gereksiz. Güzel görünmüyor. Onu kestim. Özellikle bu alt taraftaki aşağıya kadar gelmiş kalın köklerin kalın köklere bir ihtiyacımız yok. Bu kılcal kökleri bırakacaksınız. İncecikleri. Tabii daha iyi kesen bir makasınız olsun. Aceleye geldi biraz. Makas hazırlayamadım. Böyle oldu. Şimdi saksısını hazırlayalım. Bu arada bunu suyun içine koyalım. Kurumasın kökleri. En altına saksı dibinin taşı. Yani saksının altına koyulan taşlar bu şekilde. Bu da biraz daha ince bir çakıl taşı. Şu şekilde.
Kullanacağım da bu. Ee, meyve ağacı, bahçe ağacı toprağı. Eğer e, çam ağacı kullanacaksanız, çam ağacının toprağını hazırlıyorsanız az önce koyduğum çakıl taşıyla, ince çakıl taşlarıyla bunu karıştırmanız gerekiyor. Biraz toprak koyduktan sonra bunun yüksek, yüksekliğine bakmanız gerekiyor tabii ki. Ağacın nereye bakacağını, her şeyini hesaplayıp ondan sonra toprağınızı ekliyorsunuz. Bir çubuk vasıtasıyla toprağı içeriye doğru dürtüyorsunuz. Köklerin içine doğru. Bu ağacın saksının içinde stabilize olması için, toprağın sertleşmesi için. Şimdi bu ağacın kökleri kesildi. Toprağını da yeni koyduk. Henüz kökleri toprağa kaynaşmadı. Ağacın düşme, rüzgarda uçma, ya fazla yağmurda uçma ihtimali var. O yüzden bir süreliğine bu ağacı bağlamanız gerekiyor. Bunun aslında telle bu altındaki saksıya bağlanma şekli de var da hem yanımda telim yok, hem biraz zor oluyor. Bu daha kolay. Önemli olan burada ağacın oynamaması. Rüzgarda vesaire.
Rüzgarda oynamasın ki kökleri tamamen kaynasın. Ayrıca e, bu, bu işlem bittikten sonra böyle fazla güneş yememesi lazım. Yarı güneşli bir yere koymanızda fayda var. Bir iki haftalığına. Bir iki hafta kadar yarı güneşli bir yerde muhafaza edin. Ondan sonra tekrar eski yerine koyabilirsiniz. Evet. Ağacımızı da bağladık. Bunun suyunu az sonra vereceğiz. Bu arada budamasından da biraz bahsetmek istiyorum. Bunu budarken tam şimdi aslında dallar çok güzel görünüyor. Ee, budarken dikkat etmeniz gereken şey aşağıya bakan dalları, yukarıya bakan dalları, yani direkt yukarıya doksan derece yukarıya bakan dal, üstlerden çıkan dalları kesiyorsunuz. Uzun dalları kesiyorsunuz ve gereksiz yerde kalın olan dalları kesiyorsunuz. Mesela burada bir dal var. Aynı şekilde burada bir dal olsaydı onu kesmek gerekecekti. Birine birini seçmeniz gerekiyor. Aynı yükseklikte sağlı sollu dallar istemiyoruz. Hmm, ayrıca üstten baktığınızda her tarafa eşit dağılımlı, her yöne eşit dağılımlı. Ee, nasıl diyeyim size, bir örümcek ağı gibi kılcal damarlar şeklinde böyle yapmanız gerekiyor. Bunları da bu görünüyor mu bilmiyorum. Yaprak tomurcuklarının olduğu yerler var. Bunların iki tane bırakıp üçüncüden önce kesiyorsunuz. Mesela burada bir, iki, buradan kesiyoruz. Mesela bu fazla uzun. bir, iki bırak, mesela buradan kesiyorsunuz. bir, iki. Burası fazla. Burayı kesiyorsunuz. Mesela burada bir, iki kesiyorsunuz. Kesiyorsunuz. Bu gereksiz bir şekilde uzuyormuş. Kesiyorsunuz. Bu zaten yukarıya uzamış. Bunu kesmek gerekiyor. Bu da yukarıya uzamış. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Bu dal yukarıya doğru uzuyor. Bunları istemiyoruz.
Kalın dalları bunu da keseceğiz tabii ki. Bu da yukarıya uzamış. Bunu da kesiyoruz. Bu da yukarıya doğru uzamış. Evet. Mesela bunlar çarpışıyor. Buna gerek yok. Fazla uzun. Fazla uzun. Fazla uzun. Fazla uzun. Artık alışınca çat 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 kesersiniz. Bu dal gereksiz. Burası fazla uzun. Bu dal fazla uzun. Fazla uzun. Gereksiz. Bu dal o, ters biraz. Birbirlerine girmişler burasıyla. Bunu kökünden kesiyoruz. Bunu da kökünden keselim. Şöyle şunu açmış olalım. Bu yukarıya doğru çıkmış. Bunu da kesiyoruz. Bu dal gereksiz mesela. Burada kalın dalımız var. Kalın dalımız var. Bunu da keselim. Bu da fazla uzun böyle olmuş. Bunu da gereksiz kesek. Hmm. Burası çarpışıyor. Evet, şimdilik bu kadar. Ağacımızı bir de sulayalım. Evet, ağacımız burada. Yanında zeytin ağacı var. Zeytin ağacının gölgesi vuruyor buna. Çok da güzel olmuş yeri. Suyu yavaş yavaş verin. Toprağa akıp gitmesin. Şimdi suyunu çektikten sonra hafiften tekrar suyu sulayalım.
Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bu da benim kızılçam ağacım. Bu bayağı bir benim tarafımdan işkence gördü. Eğildi, büküldü. Ee, bayağı bir zayıflamıştı. İki yıldır bunu buraya diktim. Burada bayağı bir güçlendi. Yavaş yavaş bunun da artık bir şekilde bonsai saksısını almak gerekecek. İlerleyen zamanlarda bunun da videosunu yaparım. Evet, aradan üç hafta geçti. Ağacımız yapraklandı. Gördüğünüz gibi. Evet, bugünkü videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.